Sevimli Günler kanalıma hoş geldiniz. Bugün çilek üzümü toplayacağız. Çilek üzümü nasıl toplanır? Mis gibi çilek kokuyor. Yapraklarından da çok güzel sarma oluyor. Bunun yaprakları kapalı yaprak olduğu için şöyle de göstereyim ben size. Mis gibi çilek kokuyor yerken. Şuradakini toplayayım.
Üzüm toplarken yağmur yağdı.
Yağmur yağdı Suat abi, yağmur yağdı. Yağdı dün yağmuru. Şunları almam lazım. Onlar daha siyah. Şimdi yemeği topluyorum. Siyahlarını alayım ki. Çok güzel, mis gibi çilek kokusu var bunlarda. Organik, doğal, kendiliğinden sulamadan kendisi böyle oluyor. Yaprakları çok güzeldir bunun. Maşallah. Sirke yaparız üzümünden de. Pekmez de oluyor. Arkadaşlar yiyeceğimiz kadar topladık şu an. Ama o kadar güzel ki şıkır şıkır. Boncuk gibi. Bana da bırak istersen. Bakar mısınız şu güzelliğe ve düştü.